Günaydın, Dünya Mutluluk Gününüz kutlu olsun. Yeni uyandım. Yüzüm şiş ama sizinle küçük bir unboxing yapacağız. Neyi mi? Hmm, Uzun zamandır almaya çalıştığım ama annemin inatla eve almadığı ve bizim artık sonunda hadi anne bu da senin doğum günü hediyen olsun diye üç kardeşe hep birlikte <laughs> aldığımız ama aslında en çok benim işime yarayacak olan robot süpürgenin unboxing'i. Ey! Bu arkadaş um, Roborock A S altı Max mi? Öyle bir şey. <laughs> Apple gibi oldu. <laughs> iPhone Max. <laughs> Öyle bir şey. Çok e, robot süpürgelerden anlamıyorum. Sadece önerilere bakarak aldık ve şimdi unboxing'ini yapacağım. O kadar heyecanlıyım ki, o kadar heyecanlıyım ki. Günün e, ilerleyen saatlerinde sizinle birlikte gidip yatak odası takımlarına bakacağız. Aynı zamanda Ikea'ya gideceğiz çünkü Ikea'yı çok seviyorum. Ikea'dan da alacak birkaç bir şeyimiz var. Onlara da bakacağız önce. Hadi unboxing yapalım. Evet, video buradan devam ediyor çünkü unboxing yapmama izin vermediler. Neden? Çünkü geç kaldık. Şimdi önce gideceğiz. Ee... <laughs> Anne. Önce gideceğiz. <clears throat> Yatak odası takımlarına bakacağız. Sonra Ikea'ya gideceğiz. Biraz önce söylediğim gibi. Unboxing gece. İlk düşüncelerimi de, ilk deneyimlerimi de falan hepsini bu vlogun sonunda, günün sonunda sizinle paylaşacağım.
Komple çalıştırıyoruz yani makineyi.
Çalıştıracağız, evet.
Hadi bakalım.
Bakalım nasıl. Yani denemek lazım. Hadi gidelim. Bu arada küçük bir e, açıklama yapayım. Açıklama derken bahsedeyim. Şimdi biz şeyleri, evin kalan mobilyalarını falan hepsini Kelebek'ten aldık. Ama e, yatak odası için spesifik olarak istediğim bazı şeyler var. Böyle komodini falan hepsinin arka planının aynı olduğu, o yatak başının aynı olduğu takımlar var ya, aynalı. Onlardan istiyorum ama genel olarak hiçbir firmada böyle bir şey bulamadım. Sadece sitelerdeki e, mağazalarda bu tarz şeyler var. O yüzden gidip sitelere bakıyoruz. E, bakalım inşallah beğeniriz orada bir tane. Şöyle küçük açıklamayı da yaptıktan sonra genel olarak yatak odası için zevkimi anlamış bulunmaktasınız. Sürücü adayı diyor. Neden kornaya basıyorsun?
Çünkü gitmesi gerekiyor. Sürücü adayı olması trafikte.
Tamam da arabayı yavaş yavaş kaldırıyor adam. Hiç hiç insafın yok.
Hayır, sürücü adayıysa da yani arabayı sürmesi gerekiyor. Bunu öğrenmesi gerekiyor yani.
Tamam da adam öğreniyor işte. Neden kornaya basıyorsun?
Adama adama ne yaptım biliyor musun? Kalabalık ortamlarda yani o şeyi yaşattım, o stresi. Yaşasın bunu. Öğrendi şu an. Işıkta hızlı hareket etme gerektiğini öğrendi.
Evet, evet o adam <laughs> şu an Ali ona korna çaldığı için artık mükemmel derecede araba kullanacak.
iki doksan yedi falan geliyor.
iki doksan yedi.
Dört kırk.
Bizimki ne kadar? Bir daha söyler misin? Ne dedin rengine?
Gri.
Yok, lacivert. <laughs> Ya <laughs> Ali saçmalama.
Işık yanılttı diyelim.
<laughs>
<laughs>
Işık yanıltması.
Bu da güzel aslında.
Çek bunu da, bu da güzeldi.
iki altmış iki yirmi kullanımın yüksekliği.
Sarı sarı.
Pufu da böyle tatlı bunun.
Hayır şimdi şey.
Hayır ama gold istemem ben.
Onu istemezsin.
Ben istesem yine şunun renklerinde isterim.
Abi vallahi hepsini verdim.
Şu ne güzelmiş.
yirmi sekiz bin beş yüz.
Bu işi neydi?
Ee, bu bakım.
Bakü.
O gün öte çamur arasında. Şöyle söyleyeyim.
Heh, aslında benim tam beğendiğim tarz bu. Şöyle üstünde de aynanın olması.
Hı hı. Bunları istersen ayırabilirsin.
Hı hı.
Biz ayrı olarak birisini birazcık daha uzak koyduk.
Hı hı. Birleşti. Bu sanırım yukarıdakinden daha dar.
Yukarıdakinden evet daha dar. Hı hı.
Daha dar. Yatak kaç burada?
Burada bir altmış yatak.
bir altmış.
Hı hı.
Küçük yatak.
Yatak küçük.
Şey de değil, baza değil, normal yatak.
Evet.
Şey, yatağın içindeki ölçüyü söyledim ben.
Yok yok,
Yok, baza değil değil mi?
Hı hı.
baza değil.
Heh.
Yok, bazalı değil. Karyola tarzı ama bunu
Baza değil.
Heh, normal.
uzatabiliriz.
Bazalı yapabilir miyiz?
Bazalı yapabiliriz. Altındakini kaldırıp.
Şunu bir ölçelim mi genişliği?
Tamam. Bu iki seksen geliyor. Diğeri iki doksan beşte.
Yani şöyle derin.
Evet.
Doğru konuşuyoruz şimdi.
bir elli de bu.
Eni ne bunun?
En de tam kırk beş olması lazım. Evet, tam kırk beş.
O zaman yetmiş beş santim hatta.
Ama burada oturması çok şey olmaz.
Ayağı çarpar.
Ayağım çarpar.
Ama şu ışıltılar
Işıltılar gönlümü çaldı.
şurada.
Ama yani benim için önemli olan oturmak. Yoksa bu tarzda seçmem.
Bunun fiyatı?
Birazcık daha yüksek bir puf seçebilirsiniz.
Çarparım o zaman ama oturursam.
Şey, ayakları içeri girsin diye.
Tam yakın mı?
Hayır, ben tam şöyle evet girip...
Yani küçük olacak.
Aynen.
Şöyle olacaksınız yani.
Bu da grili beyazlı.
Aynen. Aslında bu da güzel.
Bu beyaz değil mi? Ekru değil, ışıktan öyle görünüyor. Öyle mi?
Şöyle söyleyeyim, ee, tam beyaz değil.
Kırık beyaz gibi mi?
Aynen, biraz kırık beyaz.
Bu da çok mu?
Hı hı. Bu da M D F üstü single
Ha, sen bunu mu gördün?
Yok, bu değildi benim gördüğüm.
beyaz değil mi? Biraz tam beyaz değil.
Makyaj yapılabilir bir şey.
Sığdı değil mi? Yani çarpan bir şey yok.
<laughs> Sığdı derken?
Bacaklar her şey değil yani, yüksek değil.
Sığdım.
Ha, yüksek değil yani.
Bakabilirsin.
Keşke giyinme odamız bu kadar büyük olsaydı. <laughs> Ali bak şu sevdiğimizden. Ada. Şey yapsak, bu adadan alsak.
E, nereye
Şu kenarından şöyle şöyle geçsek. <laughs>
Nereye koyarsın baba?
Mükemmel ama ben buna bayılıyorum. Buraya saat, gözlük falan koyuyorsun.
O da sana bayılıyor. Villa yaptırdığın zaman inşallah alırsın.
Keşke şu anki evimi alsaydım.
Şu anki evim benim evime mi?
Bence benim evime. Bence bir üç ay kadar kullanabilirim. Ne dersin anne?
E al, al.
<laughs>
Canın sağ olsun. İpek bu da güzel.
Bu çok güzel.
Bazalı hem de. O şey de güzel. Ah senin istediğin gibi lambalı spot.
Evet işte.
Evet işte.
Bu parma. Spotlu. Benim evdeki aynam da böyle lambalı.
Ya. <laughs> Ama çok güzel oluyor.
Evet. Bol çekmece.
Hiç sevmezsin.
Hiç sevmem. Hep boş kalır.
Ya. Ya boş kalıyormuş. Duydun mu Ali? Çekmeceleri boş kalıyor.
Duy da inanmadı. iki yirmi. iki yirmi.
Bazalı.
Bazası var var.
Var var, bazası var.
Bazası var.
Bazalı mı?
Hı hı.
Peki bazalı halinde şu ayak ucundaki puf var mı?
Bazalı hali olursa tabii ki var. Şu anda da var.
Ha var.
Hı hı. Şu anda da var.
Ha yani kaldırabiliyorum, anladım. Bilin bakalım ne oldu? <laughs> Aldık. <laughs> Teşekkür ederiz anneciğim.
Rica ederim. Güzel günlerde kullanın.
Güzel günlerde hep birlikte yatalım.
İnşallah.
<laughs> Ali'cim açacak mısın kapıyı?
Niyeti yok.
Aynen.
Bugün buradayız.
<laughs> Şimdi buradan Ikea'ya gidiyoruz.
En sevdiğimiz mağaza.
En sevdiğimiz mağaza. Bugün de en çok çocuklar mutlu.
Birilerinin şekeri mi düştü?
Vallahi şekerim düştü. Heyecandan. <laughs> Çok mutlu oldum bir anda.
Yıllardır istediğin takımı alınca severek Niğde gazozu içiyor gibisin.
Şekerim düştü. Severek mide gazozu içiyorum bir de. Bundan yiyeceğim. Bu videoyu izliyorsan Funda abla gazoz içiyorum. <laughs> Ablamın çok e, gazoz sever de ablam. Gördüğü yerde içmek ister. Değil mi anne?
Evet.
Kesin bir kesin bir olay var da hadi bakalım.
Gazoz travması var da onu burada açıklayamam. <laughs> Haydi bye. Yola devam.
Bay bay.
Bu arada ben evden baktım. Ikea ile siteler arası on üç dakika dedi. Şimdi yirmi altı dakika diyor. Bu kadar trafik mi olur ayol? Bildiğin şehirler arası yolculuk yapıyoruz şu an.
Biraz fazla.
O yüzden gazozum afiyet olsun.
Biraz fazla trafik var.
<laughs> Ikea evinizin her şeyi. Burada aramızda Ikea'ya ilk defa gelen biri varmış.
Beige.
<laughs> Şeyin içine bunlardan alırız geldiği zaman. Ölçülerine bakarız. Şifonyerin içine, içine o çekmecesine falan. İstersen saatlerini koyabilirsin benim şifonyerime. <laughs>
İsterim.
Evet, seksen dokuzmuş bu.
Annemde de maşallah metre gibi göz var ha.
Sen ne sandın anneni? Ha bak burası böyle. Burası böyle açılıyor.
Bu, bu, daha, bu, bu daha iyi yani.
Burası da böyle açılıyor.
Niye çok daha iyi biliyor musun?
Ama bu da yüksek. Sevdin mi?
Yüksek de şu ıvır zıvır muhabbeti burada olur.
Evet.
Anahtar falan filan carçurt.
Bunun rengi var mı acaba ya?
Şu şeyi de çek.
Çeksene onu.
Onun şimdi fotoğrafını çekeriz de. Bu güzel. Şu yukarıya bir ayna.
Yüksek olsa ne olacak?
Yo, benim için sorun değil. Ali biraz önce yüksek dedi.
Daha iyi.
Demir ayna, tam kahve masası konsepti var bunda. Kahve masası konsepti neyse kahve köşesi. Bu sandalye mi? Çevir bir. Rahat mı?
Ayarlanabilir boyu var mı? Sağda solda indirmek için.
Vardır.
<laughs>
Rahat gibi bu. Ben şundan mı beğendim? Bu çok daha rahat.
Bu mu? Bunun beyazı var mı?
Vardır herhalde. Bak bir otur buna, bu çok daha rahat.
Tut bakalım.
Masayı da şundan mı alsak acaba, yan yana iki tane? Bak şuradan kabloları falan sokuyorsun. Şurada iki tane çekmecesi var. Annem, yoruldun mu annem?
Yo, yorulmadım, sizi bekliyorum. Bak bilgisayar yeri var. Şey var.
Ha, o ek. Ek o. Bak iki yüz on dokuz lira fazladan.
Ha, bu masa
Bu mal, bu benim serisi, benim şeyim, eşyaların şeyi.
serisi.
Bu, bu kaçmış? yüz kırk, yüz kırk, iki yüz seksene kadar geliyor.
Baksana.
Evet. Sandalye bu. Bayağı da rahattı. Sandalye bu aynen.
Bir saniye.
Bunun için şuradan ayak alıp şu tablayla şuradaki çekmeceleri birleştiriyormuşuz.
Yine. Ayağı burada bitecek bir saniye.
Bak benim sandalyem burada. Şurada şey var. Sen şeyi hesaba katmıyorsun.
Evet. Bu iki yüze altmış. O otuza yetmiş.
E bu taşmamış.
İmkan aşkım matematik yanım var yani.
Bu sıfıra sıfır oturmuş burada.
otuz altıya yetmiş bu.
Anlaşılan burada yaklaşık bir kaç gün geçirmemiz gerekiyor?
Ha, beni bıraksanız burada on gün gezerim.
<laughs>
Hazır mıyız? üç, iki, bir.
Çok fütüristik değil mi?
Allahu Ekber. Ne kadar yorucu ya bu işler.
Ve yani sadece ne kadar aldık göster bakalım. Bu seferden kaç kere daha yapmamız lazım?
Hayır, bu seferden kaç kere değil. Çoğunu aldık. Kalanlar büyük parçalar. Onları işte ev şey olunca,
Ev kurulunca mı?
ev kurulunca aynen. Çünkü şimdi eğer onları alırsak eve götürmek zorundayız. Çünkü onların montajını tabii ki ben yapacağım. Ali'den öyle bir performans bekleyemedim bir anda.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> O yüzden
Bir dakika, bir dakika. Yaklaş bir dakika. Hakaret kabul ederim.
<laughs> o yüzden ee, onları eve taşındığımız zaman alalım ki direkt olarak oraya götürelim. Orada da montajını yapalım. Bir daha bize gelmesin, bizdeki eşyalarla birlikte gitsin falan. Bir iş iki iş olur. O yüzden hiç gerek yok öyle şeylere. Şimdi buradan devam. Bakalım nereye, bu bakalım hayat bugün bizi başka nereye götürecek.
Hadi bakalım.
<laughs> Bir daha.
Değil mi? Nereye gidiyoruz?
Ne kadar sinematik bir çekim. <laughs> Sana versek anca ben yürürken arkadan çekersin. Aşkım Mevlamdır, kanmam yalana. <laughs> Bakın Ali bana ne aldı? Sürpriz yaptı netle. Hemen takalım. Bu arada ee, burası neresiydi? H D miydi?
Evet.
H D İskender'e geldik. H D mi H D mi bir türlü bilmediğim senelerdir. H D mi H D mi?
H D de Türkçe çünkü.
Ne mesela? Nereden biliyorsun?
Hidayet Dalaman.
Haydar Dümen.
Haydar Dümen, evet.
<laughs> Arkadaşlar bunu bilen varsa yoruma yazsın H D mi H D mi, tamam mı? Hadi şu şeyi takalım. Buradaydım, yine buraya döndüm. Ben bunun unboxing'ini yapacağım.